Irmak'cığım biraz daha canlı. Hadi az kaldı, evimize geleceğiz. Irmak, Merve nerede bu arada? Aa, Merve'yi arkada mı bıraktık?
Merve.
Ama bir saniye, Merve bizden önce gitmişti. Gel gel. O gitmiş olması lazım. Önce gitmiştir. Hadi bakalım biz de şuradan çıkalım. Merve ile şurada buluşuruz.
Merve?
Merve!
Anne, Merve burada uyuyakalmış.
Irmak inanmıyorum. Şimdi ne yapacağız? Eyvah eyvah.
Bittik. Merve uyandığı zaman.
Bittik. Uyuduğu zaman uyanmaz. Ne yapacağız Irmak?
3 saate falan uyanır.
Bakar mısın? Dev merdivenlerde uyuyakaldı. Eğer uyanmazsa parka da gidemeyiz. Geç kalırız. Ay, ayağı bile düştü uyumasından. Aa, kafası da yana düştü. Irmak hadi bir şeyler düşün. Irmak onu buradan uyandırmazsak gidemeyeceğiz. Bak bir elinden sen tut. Gel bir elinden ben tutayım. Hadi.
Anne galiba bugün parka gidemeyeceğiz.
Hadi. Deme ya. Gerçekten mi? Ama sana bu sefer günah ya. Merve burada da uyulmaz ki kızım ya. Ne yapacağız? Ay, bu kız hiç
Anne ya Merve 8.30'da kalktı.
Merve uyudu mu uyanmaz. Şimdi biz bunu nasıl götüreceğiz sen onu düşün. Sen onu düşün. Evet Irmak da artık çaresizlikten bir yere <laughs> oturuverdi. Irmak oturmanın sırası değil.
Anne, ne yapacağız şimdi?
Üf, ne diyorum ki kalk Irmak kalk, oturmanın sırası değil. Merve, Merve.
Anne, Anne bak iki bak bir elinden ben bir elinden şöyle Sen öyle
Heh. Heh. Ben tuttum olmadı. Olmaz öyle tutamayız, düşürürüz. Merve, Merve de bakalım. Merve daha gece olmadı ki ya.
Abim olsaydı yardım ederdi.
Evet abin onu ne güzel kucağına alırdı değil mi? Doğru.
Bize yardım ederdi.
Ama şu an abimiz de yok. Merve, Merveciğim.
Merve.
Acaba biz teyzeni çağırsak mı? Burada çaresiz kaldık. Belki teyzen onu uyandırabilir. Olur mu?
Tamam.
Irmak şimdi aradım. Teyzen bize yardıma geliyormuş. Şimdi birazcık teyzeni bekleyeceğiz, tamam mı? En azından bu uyuyana kadar burada bekler. Aa işte geliyor. İşte geliyor. Gel gel teyzesi gel.
Anne bu kadar yol yürüdük.
Ana baksana Irmak. Bu ayakkabısını falan çıkarmış. Bu ne yaptı, her yerde uyuyakalıyor bu kız bu aralar.
Ne?
Merve uyanmıyor biliyorsun, o uyuduğum hayatta uyanmaz.
Anne ya şu kadar yol yürüdük. Buradan sonra da tamam.
Çantanı ben taşıyayım. Merve'yi de sen taşı. Olur mu?
Şu kadar yol yürüdük.
Heh.
Sonra da Merve uyuyakalmış.
Evet. Burada uyuyakaldı. Hiçbir şekilde uyandıramıyoruz. Hadi bakalım Irmak. Yardım et bakalım. Hadi.
Ay yardım et.
Hadi bakalım. Bak ben dedim. Heh. Evet. Ay <laughs> kucağına al beni diyor resmen ya. Irmak hadi. Hadi sen de ayaklarıyla yardım et bakalım. Evet. Galiba parka gidebileceğiz. Teyzesi sen onu eve götür.
Merve koy.
Onu yatağına yatır. O çünkü artık hayatta uyanmaz. Baksana.
Irmak'la parkta eğlenelim.
Biz de parkta eğlenelim tamam mı Irmak? Merve evde uyusun artık, yapacak bir şey yok. Baksana o uyudu mu uyanmaz. Bakayım. Bakayım şöyle bir.
Evet, uyuyacak.
Merve bir gözlerini açtı gibi.
Bayağı derin dalmış.
Ama işte o bayağı derin dalmış. Hadi Irmak gel biz parka gidelim.
Bana böyle yapıyor ama 2 saat uyanmıyor.
Neyse gel. Aa, ayakkabısı.
Ay.
Merve ayakkabısını düşürdü. Eyvah eyvah.
Aman ama en sevdiğim ayakkabısı vallahi.
Irmak ayakkabısını giydirme artık, gel. Şu kare doğru, çünkü bir daha düşürecek. Hadi gel. Neyse biz ayakkabısını bırakıyoruz. Sen orada giydirir.
Bak şu ayakkabısı bende kaldı.
Onu eve götürürsün. Hadi Irmak biz de parka gidelim. Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bakın burada neler oluyor. Merve Irmak'ın dizi dibine oturmuş. Canı sıkılıyor. Çünkü Irmak bugün bir kaza geçirdi ve ayağını inciltti. Ah Irmak'cığım, çok aceleci davranıyorsun. Koşma dedim değil mi sana?
Anne olmuyor.
<laughs> Arkadaşlar Irmak bugün küçük bir kaza geçirdi.
Arkadaşlar bugün
15 gün boyunca ayağı sargıda kalacak.
okula gidiyordum, tamam mı? Sonra böyle koşuyordum merdivenden, sonra bir anda merdivenden düştüm bir anda böyle nasıl desem.
Anladım.
Sonra da ayağım burkuldu.
Arkadaşlar ne yapıyormuşuz? Biz biz oluyormuşuz merdivenlerden inerken acele etmiyormuşuz değil mi?
Annem bana koşma diyordu.
Ve sürekli uyardığım bir konu. Şimdi burada olan Merve'me de oldu. Merve'nin canı sıkıldı. Oyun oynamak istiyor ama oynayamıyor. Ne yapacağız? Neyse artık bugünümüzü böyle 15 gün boyunca okula da gidemeyeceksin.
Anne. Karnım acıktı.
Okuldan da geri kaldın. Karnın mı acıktı?
Burada da yiyemem ki.
Yo tamam, yemeğini getiririm ben kızım.
Ama anne lavaboya da gitmem lazım.
Tamam. Lavaboya mı gitmen gerekiyor?
Evet.
He, ama şimdi
Aa, anne böyle bile acıyor.
gel bakalım yardım edelim ben.
Aa.
Ne?
Aa, anne ya.
Kalkacaksın. Irmak hiç oğlama ya. Ama bir şekilde lavaboya gitmen lazım. Baksana şurası lavabo. Hemen şurası. Hadi gel.
Anne bu kırıldı mı? Ne oldu ya?
Yok kırık yok anneciğim. Çekildi ya ultrason. Kırık yok. Gel. Gel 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 gel.
Aa, aa, acıyor.
Kız lavabo şurada.
Hayır.
Merve koş amcanı çağır. Aklıma bir fikir geldi.
Ne?
Koş amcanı çağır.
Aa,
Amcanı getir bana koş.
ne geldi ya?
Sen getir amcanı, bak ben şimdi ne yapacağım. Koş Irmak sen otur. Sen otur Irmak'cığım. Oturabiliyor musun? Gel. Gel seni bir oturtturalım Irmak'cığım. Tut elimi.
Oturamam.
Oturabilirsin. Hadi tut elimi, ben sana yardım edeceğim.
O zaman bacağımı...
Gel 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 gel. Gel. <laughs> Tamam çok bir şey yok.
Böyle otururum.
He. Şimdi bekle. Şimdi ayağını getirdin mi amcanı?
Ne yapayım?
Irmak'ın babası gel gel. Irmak'ın lavaboya gitmesi lazımmış.
Ne yapacağız?
Nasıl götüreceğiz biliyor musun? Sen eğileceksin, araba olacaksın. Irmak sana araba olacaksın ya. Bak Merve gösteriyor. Merve gibi araba olacaksın. Heh. Irmak şimdi dikkatli bir şekilde gel gel.
Anne yardım et.
Yardım et Irmak Merve'ye, koş. Koş yardım et. Yardım et bakalım. Heh.
Ben de daha çok acıtıyor.
Ama sen Irmak'cığım artık ayağını indir. Hadi araba bekliyor bak. Kapıda araba bekliyor. Hadi Irmak.
Düşmesin Irmak.
Yok çok iyi kaldırdın.
Kaldıracağım anne.
Şimdi dikkatlice arabana bin.
Heh, heh, harikasın. İşte dur dur araba bir dakika çalışma, daha binemedi Irmak. Heh, sen de bir eli yanından tut Merve Irmak'ı. Şimdi araba gidiyor lavaboya. Lavaboya gidiyor. <laughs> Irmak nasıl araba? Ne? Düşmedi düşmedi, tamam yerleşti. Ne? Sen Irmak'ın şurasında dur da şu ayağın üzerine düşmesin. Hadi yürüyün bakalım. Evet, araba lavaboya doğru yola çıktı. Tut Merve'yi tut. Aferin, işte böyle. Çok iyi, lavaboya doğru geldin Irmak. Artık bundan sonrası sana, tamam mı? Sen lavaboya girip çık, araba burada bekliyor olacak. Tamam mı Irmak?
Tamam.
Irmak'ın haline bak. İyi tabii, bence artık geldin daha. Heh, çok güzel, oraya da tutun.
Kolumdan.
Heh, harikasın. Dikkat et, tek ayak üzerinde. Heh, hadi bakalım. Yürü bakalım Şimdi.
Hadi bakalım.
Dikkatli bir şekilde gir lavaboya Irmakçığım. Gir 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 gir.
Dikkat et yak ışığı.
Heh. Tamam, biz seni burada bekliyor olacağız, tamam mı? Heh. Tamam, biz seni burada bekliyor olacağız, tamam mı? Hadi bakalım Irmak. Evet, şimdi Irmak'ı bekliyoruz. Irmak bakalım çıktığı zaman. Evet Irmak'cığım, çıkıyor musun? Yıkadın mı ellerini? Yüzünü? <laughs> Tamam. Evet ve Irmak geldi.
Gel bu sefer.
Gel bu sefer baba kucağında götürsün, tamam mı Irmak? Heh. Gel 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 gel. <laughs> Hadi gel bakalım.
Yavaş.
Hoppala. Oh, Irmak'tan iyisi yok.
Anne ben de istiyorum.
Anneciğim ama sen iyisin şimdi, bir daha sana gerek yok.
Ben de istiyorum.
Yok yok anneciğim, tamam. Bu sadece Irmak'a özel bir arabaydı.
Ben de istiyorum.
Kız sen olmasa tamam. Ay sen geç tabii, senin de canın sıkıldı, sen de oyun istiyorsun. Tamam geç, sonra yapar senin de, tamam mı? Hadi şimdi oraya otur, sana da araba gelir hadi. Geldim geldim geldim. Irmak gelmiş, hoş gelmiş.
Ben geldim.
Hoş geldin, gel bakalım kızım.
Anne Merve evde mi?
Evet evde. Ne oldu ki? Bir dakika, ne oluyor Irmak? Merveciğim burada. Irmak Merve kavuştu.
Merve odamıza gidelim mi?
Neden? Burada durun bir dakika. Bir seni göreyim. Odanda ne yapacaksın?
Anne bir şey yapacağım Merve.
Niye Merve'yi ısrarla odana alıyorsun? Irmak bir saniye durur musun? Bir saniye dur orada. Dur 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 dur. Arkanı dön. Arkanı dön dön dön. Şurada çantanı kapatmayı unutmuşsun canım. Ve ben burada neler görüyorum canım. Çıkar bakayım sana çantayı bir. Çıkar. Çıkar çıkar. Var bunun altında bir şey. Çıkar bakalım.
Evet.
Gel bakayım şuraya, oturun tramboline.
Evet.
Aç bakalım o çantayı Irmak Hanım.
Aç.
Açacaksın. Hayır. O çantanın içinde ne olduğunu çok merak ediyorum. Açar mısın hemen? Aç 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 aç. Evet. <gasps> Aman Allah'ım, bunlar ne? İnanmıyorum Irmak. Çıkar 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 çıkar. Ayran. Aa, bu çok faydalı. Bunu içebilirsiniz. Başka? Koy onu koy onu, yemekten sonra olmaz. Çıkar.
En sağlıklısı da.
İnanmıyorum. En sağlıklısı bu değil bir kere. Hayır, tut. Tamam, onu da koy kenara. Neler almış neler.
O kek bir şey olmaz ki.
Yemekten sonra olur ama şimdi olmaz. Çık. Kızım püsküvitler, cipsler, kekler, sen ne yaptın böyle anlamadım ki. <gasps> Çikolata mı? Kızım senin bu çant... O ne? Püsküvit mi?
Evet.
Irmak, senin bu çantanda kitapların, kalem kutun olması lazım. Bu kadar abur cuburun ne işi var? Heh? Ayran kalabilir, bir ayran daha. Neyse, Allah'tan sağlıklı bir şeyler de getirmiş. Evet şimdi Irmak'cığım, seni dinliyorum. Sana verdiğim haftalık harçlıkların hepsini bugün mü harcadın?
Evet.
Hem de bu abur cuburlara ne kadar kaldı? Aç elini. Irmak, bir lokmacık paran kalmış. Artık bunlarla hiçbir şey alamazsın.
Bir çantadaydı.
Ve onların hiçbirini yiyemezsin. Onları şimdi hepsini bana veriyorsunuz. Hem de hepsini. Ver ver, çantanı kapat ver. Şuraya bak. Kızım sen bütün kantindeki abur cuburları mı aldın geldin?
Evet.
Evet mi?
Hiçbir şey kalmadı.
<laughs> Irmak, inanmıyorum sana ya. Olmaz ki ama.
Hepsini aldım.
Neyse, onları ben topluyorum, çantanı al odana. Çabuk. O paralar artık senin olsun Irmak. Artık onunla sadece sakız alırsın. Evet Irmak'cığım, Merveciğim, hadi bakalım, bitti, gidiyoruz. Irmak?
Merve nerede?
Merve nerede?
Merve neredesin?
Irmak, ben sana emanet etmiştim kardeşini.
Ya anne, ben kaybettim Merve'yi.
Evet, sen kaybettin.
O zaman ben bulacağım, hadi.
Çabuk onu bulman gerek.
Yani hemen bulamam.
Tamam tamam.
AVM'nin
Kızım burası kocaman AVM, nasıl bulacağız? Çabuk koş, önüme düş. Gel şöyle bir bakalım şu ilerle. Buradan çıkalım herhalde, burada değil. Korkulu rüyası, yürüyen merdivenler. Yürüyen merdivenlerden ineceğiz ama.
Bana söyledi galiba ama ben oyuna dalmışım.
Ah ah, sen var ya Irmak, ne yaptın farkında mısın? Dikkat et, dikkat et. Hemen yürüyen merdivenlerden de inelim.
Hemen.
Ay, bilmiyorum ki Irmak, bulabilir miyiz?
Anne bulabilir miyim? Bulabilir miyim?
Niye sahip çıkmadın?
Yani oyuna dalmışım. Bana söylemiş aslında ama.
İşte oyuna daldın. Çabuk atla bakalım. Atla. Dur Irmak, beni bekle. Şimdi bir de seni kaybetmeyeyim.
Hemen
Irmak bir dakika. Noktamız burası olsun. Şöyle bir göz gezdirelim. İleride uçan baloncu var.
Evet.
Trampolinci var.
O ben de oyuncakçıya gitmiş.
Hadi bir de oraya gidelim o zaman. Koş bakalım. Onu orada buluruz belki.
Çok sever.
Yürü hadi yürü.
Nerede acaba?
Irmak şu uçan baloncuya bakalım. Koş. Koş kızım. Durmayacağız. Bulana kadar koşacağız. Aferin sana Irmak. Aferin. Irmak yavaşla burada. Irmak burada yok. Aa, Ahmet burada. Oğlum. Merve'yi arıyoruz. Irmak. Merve trampolin sırası mı bekliyor? <laughs> Merve. Merve. Biz seni her yerde arıyoruz. Neden Irmak'a haber vermedin?
Hayır.
He?
O bana haber verdi.
Teyzesi.
Oyuna da.
Evet. Merve Irmak da oyuna daldığı için seni görmemiş bile. Evet çok korktuk. Sizi her yerde aradık ama bulduk.
Ama anne Allah'tan şey,
Irmak. Evet hadi sen de sıraya gir bari. Trampoline binersin.